Evet, oturumun çok geç saatte kaldık ama dinleyiciler de herhalde sıkılmaması için hocam bir zaman olarak koyarsak Zeki Şahinoğlu hocam bize bu performans uygulamalarının hastaya ne getiriyor, hekime ne getiriyor, bir etkileri nelerdir? Hocam zamana da uyabilirseniz teşekkür ederiz. Buyurun.
Evet, Sayın Başkanlar, teşekkür ederim. Şimdi performans uygulamalarında gerçekten eleştiriler çok fazla var mı? İki tarafa da baktığımız zaman çok şaşırtıcı bulgular var karşımızda. Şimdi bu nereden çıktı diye baktığımız zaman iki bin yılların başında özellikle Birleşik Devletler'den gelen bir e, akım ortaya çıktı. Sağlık sistemlerini daha farklı sunabilir miyiz? Daha güvenli olabilir mi? Daha kaliteli ve daha yüksek standartlarda ve herkese eşit olabilir mi gibi programlar başladı ve e, neticesinde de mevcut sağlık sistemlerinde bir dönüşüm transformasyon adı karşımıza çıktı. Ve burada hasta merkeze kondu. Yani hastanın her türlü tedavisi ve bakımı eşit şekilde, verimli, etkin bir şekilde, hiç zaman geçirilmeden ve daha güvenli koşullarda sağlansın gibi bir takım kavramlar çıktı. Ve yeni saptamalar güncellendi. Sağlık hizmetinde ana amaçlar içerisinde herkese gerekli ve uygun hizmeti sunmak. Bu hizmeti sunarken de tıbbi teknolojiyi verimli kullanmak ve hastane arasındaki e, alet, edevat, teknolojiyi birlikte kullanarak israfı azaltmak. Gerekli hizmeti daha etkin sunmak, kalite düzeyini iyileştirmek ve e, uygulamalarda farklılıkları ortadan kaldırmak. Ama bunlar ortaya çıktığı zaman da şu sorular karşımıza çıkıyor. Sağlık hizmetini biz nasıl sunuyoruz? Bunu objektif olarak ölçebilir miyiz, değerlendirebilir miyiz? Ve sağlık hizmet kalitesini nasıl yükseltebiliriz? Şimdi kalite bu son yıllar içerisinde çok sık kullanılan ve bununla ilgili de çeşitli birimlerin, kurumların ortaya çıktığı bir kavram haline geldi. Diğerlerini biliyoruz, yani sağlık uygulamasında e, guideline'ların oluşturulması, yönetim, istatistiğin toparlanması ama kalite son zamanlarda daha çok ön plana çıkmaya başladı. Ve sağlık hizmetlerinde kalite ve kalite iyileştirme programları bizim karşımıza eskiden alıştığımız şekilde olmaktan farklı bir görünümde ortaya çıkıyor. Yani eskiden hekimin hastasına sunduğu sağlık hizmeti kalite olarak adlandırılırken, birebir bu konu daha çok ilgilenirken, bu sefer karşımıza hastanın memnuniyeti kavramı çıktı. Sonuçların değerlendirilmesi ve kurumların bu konuda ne yaptığı, kurumların klinik uygulama rehberliğini hazırlayıp hazırlama ve performans çıktı karşımıza.
Performansı çok şeyleri var, tanımları var ama sonuçta bir kişinin veya bir kurumun, bizlerin burada bir hastayı nasıl muayene ediyoruz, ne kadar sürede muayene ediyoruz, ne kadar çabuk, ne kadar etkin, ne kadar verimli, o hastanın işini ne kadar doğru yapıyoruz gibi çoğaltabilirsiniz bunları. Bunları ölçen bir sistem haline geldi. Ve böyle baktığımız zaman da sanki performans çalışması bizlere bir ekip çalışmasının, bir ekip ruhunu andırır gibi gözüküyor. Yani birçok faktör var, kurum var, teknoloji var, laboratuvar var, diğer branşlar var. Bizlerin katkısı var, tüm klinik var, böyle gözüküyor. Ve bunun sonucunda da verilen sağlık hizmetlerinin belirlenmiş standartlar, standartlara yaklaştığı sorgulandı. Veya bizim yaptığımız tedavilerin ortaya çıkan sonuçlarının hastalarda beklenen klinik sonuçlarla karşılaştırması yapıldı. Neye bakarak? Hasta güvenliği, klinik etkinlik, hasta odaklı davranış, zamanında hizmet ve verimlilik eşitlik. Yani bir e, yoğunluk ve bir hız ortaya çıktı. Tabii buradan da şu geliyor insan aklına, bu şekilde bir performans çalışmasına girildiği zaman kurumlar bazında işbirliği çıkacak branşlar arasında, bir entegrasyon ve kamu yararı, israf azalacak, bir sinerji ve nitelik kavramları yükselecek beklentisi var ama görünen öyle değil. Görünen tam aksine kurumların bir işletme kazancı ön plana çıkmaya başladı. Bizlerin daha çok hiç konuşmadığımız, bahset, bahsetmediğimiz kurum karlılığı konuşulmaya başlandı. Bu konuda hastanelerde komisyonlar var. Rekabet ön plana çıktı. Ama rekabet bilimsel rekabetten ziyade hasta memnuniyetini sağlama rekabeti olarak karşımıza çıktı. Kişisel çıkarlar derken birazdan geleceğim onun ne demek istediğimi. Ve nicelik kavramları, yani ne kadar iyi kaliteli hasta bakıyoruzdan öte hem o olacak ama çok hasta bakacağız. Çok iş yapacağız gibi. Şimdi Sağlık Bakanlığı'nın geliştirdiği program hep konuşuluyor. İnsan odaklı, yani hasta odaklı diyelim biz buna. Yapısal, sürdürülebilir, planlı ve Türkiye modeli gibi adlandırılan bir program. Ama aslında Dünya Bankası'nın programında proje numarası var. Bu projenin sahibi belli. Ee, Rekha Menon gibi birisi. İşte bütçesi belli, başlangıcı, bitişi, bunlara hepsine bakabilirsiniz. Daha detaylı baktığınız zaman da bu bütçeden ülkemize aylık ödenen e, finansmanı da bulabilirsiniz. Ve iki bin beş yılında bu performans kurumsal kalite geliştirme adı altında ortaya çıktı. Ve kaliteli ve verimli hizmet sağlaması kim? Kurum. İlk başta kurum. Ve kurumlar arasındaki performansında karşılaştırılabilir, rekabet edilebilir olması geldi. Yani e, İstanbul'daki Zeynep Kamil Eğitim Hastanesi ile Bakırköy'deki yine aynı şekilde kadın hastalıklı doğum karşılaşması, bu çok mantıksız durmuyor aslında. Bilimsel rekabeti ve hastanın bundan da faydalanmasını düşünebilirsiniz.
Ama bir tuhaf bir şey var. Burada halkın görüşleri bu süreçte çok ön planda. Halkın görüşleri kurumların performansını değerlendirmekte ön planda. Ve bu yönergeler arasında bir yönerge var. Şunları ayıklayabiliriz içerisinde. Kriterler şunlar: muayene erişim, hasta ve hasta yakınını, hastanın ve hasta yakınının memnuniyeti, hizmet kalitesi, kurumsal verimlilik yani para kazanması kurumun ve kurumsal performans katsayıları ön plana çıkıyor. Şimdi performans uygulaması ilk başta pilot bölgelerde başlarken sonrasında tüm ülkeye yayıldı ve aşağı yukarı şu anda iki yüz yetmiş bin sağlık personeli hepsi, tüm kurumlar bu işin içerisine girmiş durumda. Ve bizim ülkemize özgü gibi bir sistem geliştirilmeye çalışılıyor. Ve kurumların daha iyi çalışması, daha performanslı çalışması ama bu süre içerisinde de biraz iş bireysel performansa doğru gitmeye başladı bu yıllar içerisinde. Buraya bu kadar bir liste aldım ama eminim bunu üç misli daha yönetmelik değişikliklerini siz de bulabilirsiniz. iki bin onda kestim ben yönetmelik değişikliklerini bununla ilgili. Ve şöyle bir tanımlama var. Şu e, yazıyı da okursanız aslında çok hoş bir yazı. Sağlıkta dönüşüm eleştirisel bir değerlendirme diye. E, buradan aldığım alıntıda Sağlık Bakanı'nın kurumsal performanstan çok bireysel performansa bir e, verdiği önem burada ortaya çıkıyor. Kim hastasını daha çok memnun ediyorsa, daha çok hastayı çekebiliyorsa kendisine, daha çok muayene yapıyorsa, daha çok ameliyat yapıyorsa, daha çok hasta takip ediyorsa, aldığı katkı payı daha yüksek olacak ve bu şekilde çalışanlar, sağlık çalışanlar arasında kendi aralarında bir rekabet teşvik edilecektir deniyor. Yani kurumsal performanstan biraz bireyseli burada gittik. Şimdi böyle bir tanımlamadan sonra günümüzde şu anki durumda nedir? Hastanın anketlerine bakalım. Çeşitli şeyler var, hastaneler var. Eğitim hastaneleri de var. Normal e, devlet hastaneleri de var. Bunlardan böyle bir seçmeler aldığım zaman Giresun'daki bir hastane, bütün şimdi bundan sonra grafiklerde hep aynı şeyler söylenecek, söylüyorum baştan. Hepsi artıyor. Yani poliklinik sayıları artıyor. Daha çok hasta muayene olabiliyor. Muayene erişim katsayısı artıyor. Ameliyat sayıları artıyor. Yıllara göre yatak doluluk oranları yine tepelerde hiçbir azalma yok. Ve döner sermaye gelirleri bayağı artıyor. on beş bin liradan işte otuz beş liraya kadar gidiyor. Ve yıllara göre hasta memnuniyet oranları da mükemmel, çok iyi artıyor. yüzde seksen ikilerden seksen beşlere. İzmir'den baktığımız zaman başka bir örnek. Performanstan sonra nezaket artıyor. Performans sonrasında hekimlerin veya personelin daha anlaşılabilir konuşması artıyor. Hekimler daha fazla şikayet dinlemeye önem vermeye başlamışlar. Daha nazik olmaya başlamışlar.
Hastanelerin hizmetlerinden hastaların memnuniyet oranları hızla artarken memnuniyetsizlik oranları tepetaklak aşağı iniyor. Hasta memnuniyet anketlerinin yıllara göre dağılımı da mükemmel. Hemşireler de aynı şekilde hekimler gibi ilgili ve nazik olmaya başlamışlar. Teşekkür ve öneri sayılarına baktığımız zaman da teşekkür sayıları, öneri sayıları ama öneri ve şikayet sayılarında bir azalma var. İstanbul'a bakalım. İstanbul Sağlık Müdürlüğü'nün sayfası bu. Tüm hastaneler, eğitim, eğitim dışı ve I S O belgesi almış hastaneler. Buradaki hasta memnuniyet oranlarına bakalım. Hepsine birden ortalama baktığımız zaman yüzde yetmiş yedi şey, yetmiş yedi nokta altıdan seksene geliyor. Ama burada yüzde altmış kurumda yükselme varken yüzde otuz altı kurumda hasta memnuniyet anketlerinde düşme var. Poliklinik anketlerini eğitim ve eğitim dışı hastaneler diye ayırdığımız zaman eğitim hastaneleri biraz daha başarılı. Hekimler burada daha nazik ve daha kibar olmuşlar. Yatan hasta anketlerine bakınca bir fark yok. Memnuniyet oranlarında hiçbir fark yok. yüzde elli yüzde elli azalma veya artma gibi birbirine aynı değerlerde. İstanbul Tıp Fakültesi'ne bakınca özellikle geçen sene iki bin Eylül, iki bin on bir Eylül'den itibaren poliklinik sayılarında hasta memnuniyet anketlerine yansıyacak bir şekilde bir azalma var. Ameliyat sayılarında bir fark yok. Büyük veya orta küçük ameliyatlarda. Yine başka bir memnuniyet anketi çalışması, nüfusu elli binden fazla olan altmış dokuz ilçe sağlık grup başkanı katılmış bu ankete. Bunların önemli bir kısmı da kendilerini yönetici olarak yeterli olarak görmüşler. Buradaki bu sarı yüksek barların hepsinde performans sisteminin katkısı müthiş, çok iyi. Bu konuda bir kongre yapmış bakanlık ve burada da birinci basamak sağlık kuruluşlarında, yani sağlık ocakları ve aile hekimi geçen illerde memnuniyet oranları yine zirvede ve poliklinik sayıları devlet hastanelerinde yüzde yetmiş beş oranında artmış. Yani hastaların daha, yani daha doğrusu e, vatandaşların daha fazla hastalık olarak müracaatlarında bir yüzde yetmiş beşlik artış var. Ameliyat sayıları, hasta memnuniyet oranları yine benzer şekilde, poliklinik oranları bütün Türkiye çapında yine benzer şekilde ve genel olarak sağlık hizmetlerinden memnun ol-, olma oranları çok yüzde kırklardan yüzde altmış beş hatta yetmişlere kadar gelmiş. Ve hastanelerde toplam muayene sayısı Sağlık Bakanlığı'nda müthiş bir artış var. Üniversite, S S K eskiden artık iki bin dörtten sonra şeye geçti. Özel sektörde bir fark yok.
Kamu hastane hekim başına düşen hasta sayısı yine Sağlık Bakanlığı hastanelerinde, eğitim hastanelerinde, üniversitelerde baktığımız zaman Sağlık Bakanlığı hastaneleri ve eğitim hastanelerinde bir artış görülüyor. Sağlık hizmeti kullanıcı memnuniyeti yine artan bir ivme var. Bizim hastane şimdi istatistiklere baktığınız zaman yani şöyle bir e, ironi vardı biliyorsunuz. Bilim adamına sormuşlar e, bize yalanları sınıflandırır mısınız diye. Küçük yalan, kuyruklu yalan ve istatistik demiş. Ama şimdi bizim hastanede dönüyorum. Bizim hastanede de hakikaten hekimlerin şikayetleri dinleme, sorulara yanıt verme, anlaşılır şekilde yanıt verme oranlarında bir artış olmuş. Poliklinikte durumunuz ve tedaviniz hakkında yeterli bilgi verildi mi? Yeterli bilgi verildi denmiş. Hizmet çok iyi, mükemmel, iyi. Hiç kötü yok şeylerde. Orta var sadece en düşükte. Ve tüm şeylere bakıldığı zaman da beş yıllık bir grafik bu. Devlet hastanelerinde hastane verimliliklerine bakıldığı zaman eğitim araştırmalarda artış var. Özel hastanelerde bir ara bir, bir inme var. Üniversite hastaneleri sabit gidiyor. Şimdi buraya kadar hastaların gözüyle nasıl bakıldığına bağlı. Ama bizde biraz bulutlanıyor. Hekimler tarafına geldiğimiz zaman ayı dolunay gibi görmüyoruz. Biraz daha farklı bir şekilde göreceğiz. Şimdi burada da bir takım anketler var. Bu anketlerde bakıldığı zaman bu sefer artan ivmeler daha çok memnuniyetten ziyade tetkik sayısı, radyolojik tetkik sayısı, damar yolu açma sayısı, enjeksiyon sayısı, tedavi süresi, hastane kalış süresi, bu yatak doluluk oranıyla birlikte düşünmek lazım bunu. Ve çalışma düzenine bakıldığı zaman T T B'nin etik kurulu top şeyinde, anketinde, buradan da anketlerdeki farklılıkları göreceğiz. Şimdi sağ taraftakiler artan şeyler. Yoğun bakıma yatırılan hasta sayısı artıyor. Yatırılan hasta sayısı da yine yüzde elli artıyor. Lokal anestezi sayısı ve tetkik sayısı artıyor. Diğer taraftan hasta başına düşen muayene sayısı yarı yarıya azalıyor. Çalışma düzenine baktığımız zaman verilen sağlık hizmetinin niteliği azalıyor. Ama diğer tarafta malpraktis uygulama hataları, etik olmayan uygulamalar, endikasyonsuz müdahaleler artıyor. İlişkilere bakıldığı zaman hekimler arasındaki çalışanlar arasında işbirliğinde bir azalma, mesleki dayanışmada azalma, hani dendi ya bireysel rekabet ve diğer taraftan klinikler arası rekabette bir artış var. Yine ilişkilere devam ettiğimiz zaman klinik içi görevlendirmede adil dağılımda bir azalma var. Hekim hasta ilişkilerinin motivasyonunda yine azalma var.
Eğitim etkisine baktığımız zaman literatür okumaya ayrılan süre azalıyor. Çünkü poliklinikte hasta var. Asistanların teorik eğitimine ayrılan süre azalıyor. Hasta başı eğitim azalıyor çünkü vizitlerin bir an önce bitmesi lazım. Ve eğitim hastanelerinde beceri kazandırma, eğitim ayrılan süre azalıyor. Ama diğer tarafta biliyorsunuz e, performans puanınızı artırmak için hastanedeki kurullarda görev yaptığınız zaman size ek puanlar geliyor. Burada da bir artış söz konusu. Ve şöyle bunu özetlerine bakınca dürüst çalışmayı bu mor renkler açık veya lila rengi azalttı, bordolar değiştirmedi şeklinde gözüküyor. Dürüst çalışmayı azaltıyor. Mesleki doyum sağlayarak çalışmayı azaltıyor. Bilimsel araştırmayı yapmaya ilgiyi azaltıyor. Topluma daha hizmet verme olanını yine azaltıyor. Hekimlere göre performans uygulamasının sağlık sistemine etkisi nedir diye sorulduğu zaman en yüksek olan şey cevap, evet cevabı en sağdaki taraf. Hekimler arası ücret eşitsizliği yüksek. Sağlığın metalaştırılması yüksek ve emeğimizin karşılığının verilmemesi yine aynı şekilde. Ve endikasyonsuz müdahale şöyle listelediğim zaman bunların detayları nelerdir diye. Endikasyonsuz müdahalelerin artışı, etik olmayan uygulamanın artışı, bunun paralelinde komplikasyon, verilen sağlık hizmetinin niteliğinin azalması, hasta başına, başına düşen muayene süresi azalması. Bizim Zeynep Kamil'de e, altı on dakika da çok yüksek bir rakam çıkmıştı. Gerçekten çok az. Ve tetkik sayısı da yine artıyor. Eğitim hastanelerinde pratik eğitim, asistan eğitimi, teorik eğitim, literatür okuma bunlar yine aynı şekilde. Ve burada önemli olan şu, dürüst çalışmanın azalması da yine en yüksek puanı almış. Eğitim ve etik bu işten sorumlu çıkabilir mi? Evet çıkabilir, yüzde doksan bir. Hekimler eğitime ayrılan süre yeterli buluyor mu? Bulmuyor, yüzde yetmiş. Emeklere saygı, performans sistemi çalışma barışını olumsuz etkileme, bunların hepsi hekimler tarafından çok yüksek oranlarda oylanmış. Ve yine sağlıklı dönüşüm programı sağlık ortamı nasıl etkiledi gibi ana soruyu da yüzde yetmiş iki oranında hekimler olumsuz, yüzde dokuz etkisiz demiş. yüzde yirmisi neredeyse olumlu cevap vermiş. Mesleki tatmin tükenmiş, tükenmişliğe bakıldığı zaman bir sonraki slide belki bu daha anlamlı. En alttaki gelecek kaygısı en fazla söylenmiş. Performans, atamalar, eğitim, iş yükü, otomasyon bunlar hepsi önemli.
Ve bürokratik işlemlerin, barış ve huzurun, tıbbi etik, bunların hepsinin olumsuz şekilde etkilendiği yapılan oylamalarda ortaya çıkmış. Performansa göre ücretlendirmeye bakıldığı zaman da etik değerleri azalttığı gösterilmiş. Çalışma huzurunu azalttığı gösterilmiş. Motivasyonu ve bürokratik işlemleri ise e, kısmen arttırdığı gösterilmiş. Bir de puanlar var. Biraz önce de bahsedildi puanlar konusunda bir parça. Hakikaten bu puanlar biraz önce konuşmadığım gibi bir borsa değerleri gibi olmaya başlandı. Kim daha fazla bastırırsa, kim daha fazla kulis yaptırırsa kendi branşında daha fazla puan toplar gibi bir hale geldi.
Sezen Sezen'e kaç puan? Sezen'e yüz elli puandır hocam.
Aynı işlemler bakın perinoplasti, kadın doğum yaparsa iki yüz yetmiş beş, genel cerrahi yedi yüz elli gibi örnekler, çarpıcı örnekler getirdim.
Efendim?
Hakikaten bizim böyle şeylerle hiç işimiz yok. Böyle e, puanlarla hiçbir zaman bizim aklımızda olan şeyler değilken bu puanlar karşımıza çıkar hale geldi.
Ne alırım? Dur bakayım.
Ve de çok karmaşık bir takım e, hesaplamalarla performans hesaplaması yapılıyor. Aklımız çok ermiyor. Yine bir çalışma, doktorlarla yöneticiler arasında karşılaştırma. Burada böyle çok önemli farklılıkları işaretledim. Doktorlar denetime gelmiyor, sevmiyorlar. Yöneticiler ise denetlemeyi seviyorlar. Doktorlar daha çok hastayla ilgilenmek istiyor. Yöneticiler çok çeşitli insan gruplarıyla. Kuralları sevmiyor doktorlar, yöneticiler kural seviyorlar. En az satır daha önemlisi belki. Parayı sevmiyoruz konuşmasını. Yöneticiler ise daha çok para ve kurum kazancını belirtmişler. Şimdi yurt dışındaki görüşlere bakalım. Onlar performansı nasıl karşılamışlar? Bu sadece bizim ülkemize ait anketler mi? P for Performance diye hep böyle kısaltmayla böyle gidiyor. Ve demişler ki öğretim üyeleri bu nedenle sağlık hizmetine yönelemiyorlar. Eğitime ayrılan zaman azalıyor. Ve ticari şirketler, ticari ilişkilerde geçen bir süreçten bahsedilmiş. Yine hastaların isminin e, müşteri diye adlandırılması, vizitin çok kısa sürmesi, eğitimin çok azalması, bu ortamda bir öğrenci nasıl doğru bir şekilde etik olarak yetiştirilebilir gibi JAMA'da bir soru. Hekimler bugün sağlık sistemlerindeki dönüşümlerin mesleğin doğası ve değerlerine yönelik tehditlere karşı karşıyalar. Bu koşullar hekimlerin geleneksel olarak öncelik tanıdığı hasta yararından vazgeçmelerini talep ediyor. Yine başka bir yorum. Almanya'da benzer şekilde hekimler yürüyüş yapmışlar ve hastaların ve hekimlerin performans sistemine olan yakınmalarını dile getirmişler.
Şimdi baktığımız zaman sağlık aslında bu e, karmaşık bir yapılanma içerisinde bilişim var, tıbbi bilgi var, iletişim var, etik hukuk bugün çok daha iyi idrak ettik. Sürekli öğrenme, yani bunların hepsi birlikte şu anda sağlık sepetinin içerisinde var olan unsurlar. Bunların belirlenmesinde masada herkes var, doktor yok. Ama doktor sokağa çıkmış, hasta haklarını savunmaya başlamış. Şimdi bu ortamda bu meşhur Demokles'in kılıcıdır. Performans var, nitelik nicelik karmaşası var, malpraktis var, etik uygulama sıkıntıları var. Ve de şu derginin kapağı çok hoşuma gider, bunu hep kullanırım arada. Bir süre sonra doktorun mesleğini bırakma, önlüğü boşaltma gibi bir çözüm olabilir mi gibi bir yazıydı bu. Şimdi sonuç, kamu hastanelerinde neler oldu? Hastanelerin gelir edinme kapasiteleri ve donanımı arttırıldı. Döner sermaye uygulamalarında yeni düzenlemeler yapıldı. Otomasyonla işlemler kayıt altına alındı. Burada gelirken öğrendim ben. Diyelim ki iki aylık programlar yapılıyor şu anda. Bakanlığa gönderiliyor, müdürlüğe gönderiliyor. Ve polikliniğe Doktor Ahmet'i yazdınız Haziran ayı içerisinde. M R S'den Doktor Ahmet'e günlük hasta şeyi randevular alınıyor. Ama bir şey oldu, Doktor Mehmet'i yazdınız yerine. Aynı poliklinikteki o elli randevu alınmış hastayı merkezi otomasyonda aranıyor. Üç defa aranıyormuş. Arandığı zaman sizin randevunuz iptal oldu deniyormuş ama çoğu kez de başarısız olduğu için Doktor Mehmet'e de otomatikman yüzde işte elli tane hasta veriliyor. Ve bir anda o poliklinik odasının yüz hastası ortaya çıkıyor. Yani otomasyonla işler kayıt altına alındı derken bunu da akılda tutmak lazım.
Daha da kötü oluyor.
Her hekime bir muayene odası sağlandı. Randevu süreleri kısaltıldı. Performans sistemiyle ne oldu? İşlem, muayene, ameliyat sayıları arttı. Öğle tatili yıllık izinler iptal. En fazla iş yapabilen en kapasiteli seçildi. Ve yıllık performanslara göre hastaneler derecelendirildi. Hekimler arasında araya şeytan girdi denebilir. Gerçekten bir problem var. Puan problemleri, mesleki bağımsızlıklar, ciddi bir e, puan ve kazanç kaygısı. Şimdi Platon'un bu lafı ne demek? Bakalım. İyi niyetli insanlar yasalara ihtiyaç duymaz. Kötü niyetliler ise yasalara uymaz. Teşekkür ederim sabrınız için.
Evet, Zeki Bey'e bu güzel konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Zamanımız çok kısıtlı ve uzadı. Soru, katkı ya da yorum varsa alalım. Yoksa bir sonraki konuşmaya geçeceğiz. Evet, yok. Zeki Hocam teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.